Siber Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda işinizi kolaylaştıracak harika bir yapay zeka aracından bahsedeceğim. Bu yapay zeka aracını kullanarak saniyeler içerisinde günlük görsel oluşturma limitine takılmadan istediğiniz kadar yapay zeka ile görsel içerik oluşturabilirsiniz. Ve bunu istediğiniz projelerde, hazırlamış olduğunuz sunumlarda veya çalışmalarda kullanabilirsiniz. İsterseniz hızlıca videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Herkese keyifli seyirler. Tekrardan herkese merhabalar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün işinizi kolaylaştıracak harika bir yapay zeka aracını sizlere tanıtacağım. Kanalımız olan Siber Mega'da bugüne kadar birçok görsel oluşturabileceğiniz yapay zeka aracını sizlere tanıttım. Ancak çoğu tanıtmış olduğum yapay zeka aracı midjourney, Blue Willow gibi çeşitli yapay zeka araçları günlük kullanım limitine sahipti. Bugün sizlere tanıtacağım bu yapay zekada herhangi bir şekilde günlük kullanım limitine takılmadan dilediğiniz kadar ve istediğiniz boyutlarda görsel çıktı elde edebilirsiniz. Ve elde etmiş olduğunuz görsel çıktıları istediğiniz projelerde, sunumlarınızda veya hazırlamış olduğunuz P D F materyalleri içerisinde kullanabilirsiniz. Hazırsanız videomuza hız kesmeden başlayalım ve yapay zeka aracını incelemeye başlayalım. Sizlere tanıtacağım yapay zeka aracımızın ismi burada da görebileceğiniz Piclumen isimli yapay zeka aracıdır. Bu yapay zeka aracını kullanabilmek için bilgisayarınız üzerinden piclumen nokta com sitesine giderek hızlı bir şekilde giriş yaparak kullanabilirsiniz. Bu yapay zeka aracının şu anda, e, iOS işletim sistemine sahip olan Apple telefonlarında kullanabileceğiniz bir, e, telefon sürümü de mevcuttur. Ancak henüz Android tarafında, e, kullanıma açık değildir. E, fakat uygulaması geliştirilmekte ve yakın bir zamanda Android tarafında da kullanılabilecek bir hale gelecektir. Peki biz site üzerinden bu aracı nasıl kullanabiliriz veya bize sunmuş olduğu artılar nelerdir? İlk olarak Piclumen A I'ın diğer rakipleri olan midjourney, Blue Willow gibi rakiplerine göre en güzel sağlamış olduğu özellik, e, sınırsız ve günlük bir limite takılmadan istediğiniz kadar görsel oluşturmanıza imkan sağlamasıdır. Bunun dışında farklı boyutlarda görsel çıktılar elde edebilirsiniz. İsterseniz bir Instagram gönderisi, isterseniz bir Instagram hikayesi veya YouTube kapak resmi gibi çeşitli boyutlarda görsel çıktılar elde edebilirsiniz.
Aynı zamanda bu yapay zeka aracının içerisinde kullanılan birçok algoritma var. Bu algoritmaları kullanarak eğer bir e, algoritmanın size sunmuş olduğu görsel içeriklerden memnun değilseniz tek bir tıkla diğer bir algoritmaya geçerek farklı görsel içerikler oluşturulmasını sağlayabilirsiniz. Burada mesela Piclumen Realist isimli versiyon iki algoritması daha çok gerçekçi görsel çıktılar elde ederken Piclumen Anime daha çok anime karakterleri veya e, anime tasarımına yönelik bir çıktı elde etmektedir. Veya Piclumen e, Line Art isimli e, algoritma ise daha çok siyah beyaz eskiz e, çizimleri elde etmenize olanak sağlayacak bir yapay zeka algoritmasıdır. Bu şekilde sağlamış olduğu toplam altı adet algoritma e, bu platform içerisinde mevcuttur. Bu algoritmaları değiştirerek görsel çıktılarınızı şekillendirebilirsiniz. Aynı şekilde diğer yapay zeka araçlarından farklı olarak içerisinde sağlamış olduğu tool'lar ile farklı görsel düzenleme işlemleri de gerçekleştirebilirsiniz. Mesela Background Remover özelliğine tıklayarak başka bir harici site veya araca ihtiyaç duymadan Piclumen sitesi içerisinden bir görselin arka planını kaldırarak onu transparan hale getirerek kullanabilirsiniz. Veya başka bir tool olan A I Upscaler özelliğini kullanarak ise bir görselin boyutunu yükseltilerek çok daha yüksek bir çözünürlükte hale getirerek projelerinizde kullanabilirsiniz. Bunun gibi çeşitli özellikleri de tool'lar sekmesi altından erişerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz sadece Piclumen isimli bu yapay zeka aracını kullanarak e, görsel elde etmiyorsunuz. Bunun dışında elde etmiş olduğunuz görseli düzenleyebiliyorsunuz da. Normalde siz bir görseli elde ettikten sonra bunu e, çıktı alacağınız platforma göre eğer dijitalde kullanacaksanız Adobe Photoshop programına veya e, çıktı olarak alacaksanız Adobe Illustrator programına atarak düzenlemeniz gerekir. Ancak bu siteyi kullanarak bu düzenlemeleri gene yapay zekanın nimetlerinden faydalanarak e, gerçekleştirebilirsiniz ve böylelikle zamandan tasarruf sağlayarak e, gündelik hayatta verimliliğinizi arttırabilirsiniz. Peki e, biz bu yapay zeka aracını kullanarak nasıl görsel çıktılar elde edeceğiz? Buradaki Launch App seçeneğini tıklayarak arkadaşlar platforma ilk başta bir e, Gmail hesabı ile giriş yapmanız gerekiyor. Ben daha öncesinde giriş yaptığımdan dolayı otomatikman benim e, Piclumen'in Create sekmesi açılacaktır. Buradaki sol taraftaki yer alan panelleri incelediğimizde Community kısmına geldiğimizde Bu yapay zeka aracını kullanan diğer insanların yapmış olduğu görsel çıktıları görebilirsiniz ve bu görsel çıktıları oluştururken kullanmış oldukları promptların da neler olduğunu buradan hızlı bir şekilde görsele tıklayarak inceleyebilirsiniz. Sağ tarafta görebileceğiniz üzere prompt yazıyor. İsterseniz bu promptu kopyalayarak da şekillendirerek kendiniz de, e, kullanabilirsiniz ve kendi görsellerinizde oluşturabilirsiniz. E, tabii ki bazı promptlar görebileceğiniz üzere, e, kullanıcı tarafından gizlenmiş durumda. Maalesef bu promptlara ulaşa-, ulaşamazsınız ve bu görselin nasıl oluşturulmuş olduğunu inceleyemezsiniz. Sadece, e, görsel çıktıyı buradan tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. E, bu platform bu şekilde de bir özellik sağlamaktadır. Siz eğer bir, e, yapay zeka ile görsel oluşturma konusunda bayağı bir kafa yorduysanız ve benim kullanmış olduğum promptları diğer kullanıcılar görmesin, gizli kalsın istiyorsanız da bunu da sağlayabiliyorsunuz platform üzerinde. Ancak ben genelde public bir şekilde paylaşmayı tercih ediyorum. Herkes çünkü birbirinin oluşturmuş olduğu promptu görerek bence tecrübesini arttırabilir bu sayede. Bu şekilde harika görseller oluşturabilirsiniz arkadaşlar, İstediğiniz, e, projeye göre. Ve buradan tabii ki kategorilere tıklayarak da ilgili kategorilerde görsel çeşitlerini inceleyebilirsiniz. Bu şekilde görebilirsiniz. Sol taraftaki yer alan Create sekmesine geldiğimizde ise işte burada biz kendimiz görsellerimizi sınırsız bir şekilde oluşturacağız. Buradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar görselleri oluşturabilmek için buradaki yukarıdaki görmüş olduğunuz panele ilgili promptumuzu giriyoruz. Promptumuzu girdikten sonra ise şuradan oluşturmak istediğimiz görseli oluşturabilmek için kullanacağımız algoritmayı tercih ediyoruz. altı adet algoritma var. Ben şimdilik buradan Piclumen Art isimli algoritmayı tercih edeceğim. Daha sonra çıktının, e, kaça kaç oranında hangi formatlarda çıktı almak istediğinizi buradan belirliyorsunuz. Ben burada çözünürlük olarak şimdilik mesela on altıya dokuz geniş ekranı tercih edeceğim ve bu şekilde bir boyutta görsel çıktı elde etmek isteyeceğim. Mesela Dune evreninde geçen bir görsel çıktı elde etmek isteyelim ve bunun için bir prompt oluşturalım. Bunun için ise bir diğer yapay zeka olan, e, ChatGPT alternatifi olarak kullanabileceğiniz Poe isimli yapay zeka aracından faydalanacağım. Burada mesela ben daha öncesinde Dune evreninde geçen o evreni yansıtacak beş adet prompt oluşturmasını istemiştim. Tabii ki bu promptları İngilizce olarak oluşturmamız gerekiyor. Çünkü, e, Piclumen isimli bu yapay zeka aracı İngilizce dilini desteklemektedir. Buradaki oluşturmuş olduğumuz promptlardan birkaç tanesini kopyalayalım ve yapay zekanın bize ne tür çıktılar verdiğini sizlerle beraber inceleyelim. Mesela ilk başta şuradaki oluşturmuş olduğum promptu kopyalıyorum.
Ve Piclumen yapay zeka aracına gelerek yukarıdaki bara promptumuzu yapıştırıyoruz. Ardından buradan algoritmamızı seçeceğiz. İlk başta e, Piclumen Art isimli algoritmayı tercih edelim. Ve ardından boyut olarak ise on altıya dokuz geniş ekran çözünürlüğünü tercih edelim. Buradan arkadaşlar klavyenizden C T R L artı Enter tuşuna da basabilirsiniz. Ya da yan taraftaki gönder ikonuna tıklayabilirsiniz. Ve bu sayede saniyeler içerisinde yapay zekanın görseli oluşturduğunu göreceksiniz. Şu anda görselimiz oluşturuluyor. Ve görebileceğiniz üzere mesela bu şekilde bir çıktı elde ettik. Mesela bu çıktıyı beğenmediyseniz yapay zeka algoritmasını değiştirerek çıktının farklılaşmasını isteyebilirsiniz buradan. Mesela şu algoritmayı tıklayalım. Promptumuzu girelim. Mesela on altıya dokuz olsun bu sefer de çözünürlük. Bu şekilde çeşitli görseller elde edebilirsiniz. Promptu değiştirelim. Mesela daha farklı bir prompt olsun. Bakalım başka nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Gitgide promptlar değiştikçe görsel çıktılar değişiyor elbette. Boyutu değiştirelim. Mesela bu elde ettiğimiz sonuç oldukça güzel oldu aslında ve Dune evrenini yansıtacak şey biçimde oldu. Eğer bu mesela görseli beğendiyseniz de hem isterseniz e, platform içerisinde kaydedebilirsiniz daha sonrasında kullanmak için veya direktmen indirmek isterseniz de arkadaşlar buradan indirmeyi basarak birkaç saniye içerisinde P N G formatında bilgisayarınıza kaydedildiğini görselin göreceksiniz. Ve tıkladığınız takdirde de hızlı bir şekilde istediğiniz yerde bu görseli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere bu şekilde yapay zeka oluşturmuş ve oldukça güzel gözüküyor. Bunun dışında ise ilgili görsel üzerinde diğer tool'lardan faydalanarak düzenleme yapmak isterseniz de buradaki e, görebileceğiniz üç nokta üst üste işaretine basarak buradan ilgili özellikleri seçebilirsiniz. Mesela buradan Remove B G'yi tıkladığımızda background'ın kaldırılmasını isteyebilir ve yapay zekaya bu şekilde bir komut göndererek görselin tekrardan düzenlenmesini isteyebilirsiniz.
Mesela bu şekilde sadece oradaki solucanları kırparak e, bilgisayarınızda kullanmak isteyebilirsiniz ve kaydedebilirsiniz. Görebileceğiniz üzere arkadaşlar, aslında aracın bize sağlamış olduğu birden fazla özellik var. E, galeri kısmına tıkladığınızda ise oluşturmuş olduğunuz görselleri buradan inceleyebilirsiniz. Create sekmesi içerisinde oluşturmuş olduğunuz bütün görseller, e, siz isterseniz buradan yandaki çöp kutusu ikonuna basarak e, beğenmediğiniz görselleri kaldırabilirsiniz. Ancak kaldırmasanız dahi otuz gün içerisindeki buradaki sekmedeki bütün görseller otomatik silinmektedir. Bunun dışındaki sol taraftaki panel incelediğimizde isterseniz Dark Mode veya Light Mode'a e, aracı geçirebilirsiniz. Veya buradaki Get the App kısmını tıkladığımızda ise şu anda iOS işletim sistemine sahip olan Apple marka telefonlar için e, uygulamanın mobil sürümünde olduğunu görmektesiniz. Android sürümü ise çok yakın zamanda kullanıma açılacaktır. Tools sekmesinden ise demin size de göstermiş olduğum paneldeki tools'lara hızlı bir şekilde erişim sağlayarak buradan da ilgili görsel düzenlemelerini gerçekleştirebilirsiniz. Aracın kısaca kullanımı ve e, arayüzü bu şekildeydi. E, umarım bu video işinize yarar arkadaşlar. Oldukça güzel bir araç olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çok fazla böyle piyasada sınırsız görsel oluşturma imkanı sağlayan yapay zeka aracı yok maalesef. Çoğu e, sizlere günlük on veya beş adet kullanım limiti vererek kullanılmakta ve eğer sizden sınırsız bir şekilde oluşturmak istiyorsanız ücret talep etmekte. Ancak Piclumen isimli bu yapay zeka aracının herhangi bir şekilde böyle bir talebi yok ve sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz bu aracı. Elbette ileride buna da bir ücretlendirme sistemi gelirse maalesef bu da diğer araçlardan farklı kalmaz. Şu anda bu aracın ön plana çıkartılan özelliği tamamen sınırsız kullanılabilir olması. Kısaca arkadaşlar bu videoda sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Sizlere Piclumen isimli yapay zeka aracından bahsettim. Bu aracı kullanarak sınırsız bir şekilde günlük bir kotaya takılmadan e, projelerinizde kullanabileceğiniz harika görsel içerikler oluşturabilirsiniz ve bu görsel içerikleri oluşturarak saniyeler içerisinde zamandan tasarruf ederek verimliliğinizi arttırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımızın gelişmesi için bize destek olursanız da çok mutlu oluruz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.